Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle Minecraft'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bir delilik yapıp o kadar emek verdiğim ağaç evi patlattım. Bundan sonra arkadaşlar o ağaç ev yok. Patlatmamın sebebi orada maden kaynakları olmaması ve orayı sevmemiştim yani. Bugün arkadaşlar bu dünyada maden falan kazacağız. Biraz havuç yiyeyim. Ağaç evin içindeki eşyalar kurtaramadım. Onları da patladım. Birkaç tanesini aldım. Birkaç tanesini kurtardım ama diğerlerini kurtaramadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hepsi TNT ile patladı. Öncelikle kendimize biraz meşale bulmamız lazım şu köydeki meşalelerden. Şimdi arkadaşlar madene gidiyoruz. İnşallah güzel bir maden buluruz. Şöyle bir kazalım. Hadi bir altın çıksın ya. Arkadaşlar ben buraları biraz kazıyım. Altın veya demir çıkarsa haber veririm. Arkadaşlar maden gibi bir yere düştük. 2 saatlik kazı sonrasında. Oh zombiler. Alın lan. Alın lan. Bunları buradan öldürmem lazım. Şşt. Hoppa. Hoppa. Hop iskelet. İskelet. Kazalım. Hadi abi altın. Altın, elmas gibi bir şeyler çıksın hadi.
Arkadaşlar demirleri buldum sonunda. Bayağı demir var. Servet. Şimdi demirleri güzelce alalım, toplayalım. Hoppa. Abi demirlere bak, bitmiyorlar ha. Hoppala. Gaz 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 abi, gaz abi, gaz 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 gaz. Bir sürü demir buldum. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Tabii efendim.
Aha. Oh. Bir sürü demir var hacı, kaz abi. Bir stek demir oldu herhalde. Evet, şurada demirlerin devamı vardı herhalde sanırım. Oh. Git git git. Ay Creeper. Olamaz böyle bir şey. Patlatıldık arkadaşlar Creeper tarafından. Evet, ben de köydeki evime gideyim ve biraz malzeme yapayım. Çıkarayım. Benim evim yukarıda olacak. Evet, evime geldim. Şimdi çalışma masasını koyalım. Ne yapabiliriz? Bakalım. Ekmek yapalım. Ondan sonra başka ne yapabilirmişiz? Sandık yapalım abi. Ocak yapalım. Sandık yapalım. Sandık yaptık. Ocak yaptık herhalde.
Evet. Ocağımızı alalım. Burada demirlerimizi eriteceğiz şimdi. Yakıt. Evet, demirlerimiz eriyor arkadaşlar. Evet, külçe külçe demir oluyor. Bir dahaki videoda arkadaşlar ev yapmış olacağım. Ev videoda yapmayacağım. Yapıp videoyu çekeceğim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.